Merhaba arkadaşlar, 5'li Extreme Power'dan sizlere bugün de merhabalar. Şimdi sizlere Wolfteam'dan kayıt nasıl olunur onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'a Wolfteam yazıyoruz. Girdikten sonra Wolfteam ücretsiz MMO Massively Multiplayer Online yazıyor. En üstte zaten çıkıyor. Basıyoruz ona. Ondan sonra bir sayfa geliyor önümüze. Wolfteam sayfası geliyor işte. Buradan biraz aşağı iniyoruz. Aşağı inince Joy Game'de yeni misin? Ücretsiz üye ola basıyoruz. Ya da bunu buradan yapmayacaksınız. Şuradan üye ola da basabilirsiniz. Bana göre burası daha iyi. Oyuna gireceğiniz kullanıcı adını yazın. Ben yazıyorum. Bunu yazdım. Siz e-postanızı kendi e-postanızı da yapabilirsiniz. Ben sallayacağım. Çünkü size göstermek amacıyla yapıyorum zaten. Video çektiğimden dolayı. Buraya güvenlik kodunu yazıyoruz. Ondan sonra en son olarak da kayıt ve site kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum'a basıyoruz. Ondan sonra hemen üye ola bastıktan sonra ve oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler.